Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere böyle kutuları tanıtacağım. Ben e, bende üç tane var ve e, kendim yaptım. İki tanesini, bir tanesini de bir işte anaokulundan kuzenimin, ana kuzenimin anaokulundan e, yardımcı bir öğretmen olduğunu düşündüğüm bir öğretmen verdi. Ben bunun içine böyle ne yüzüne koyacağım bilmediğim için sürpriz paketten çıkan bir My Little Pony bebeğimin çantası ve bir pompon koydum. Böyle. Şimdi yerine geçelim. İkinciye. İşte bunu bana öğretmen verdi. Bu şekilde çok tatlı. Ben bunun içine tokalarımı koydum. Bu şekilde. Burada daha iyi görüyorsunuz sanırım. Böyle. Geldik son ve üçüncüsüne. Bu şekilde burada kalp olan pembe bir simli. Şimdi lastiklerimi koydum. Evet. Yapımını anlatayım. Eva'da ilk önce yuvarlak bir şey kesiyorsunuz. Sonra kenarlarına çizik atıyorsunuz. Ve yapıştırıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Oyuncak T V kanalımızda yeni videolarda görüşmek üzere. Bye. Bye bye arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bay bay. <laughs>